Olay Aktaş Mahallesi P T T Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre aralarında miras davası sebebiyle husumet bulunan kuzenler Necati A ile Zeki G arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Zeki G kuzeni Necati A'yı aracından aldığı tüfekle karın bölgesinden vurdu. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Necati A'nın hayatı tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Kuzenini vuran Zeki G'yi tanıyanlar telefonla arayarak nerede olduğunu öğrendi. Zeki G'nin köyde olduğunu söylemesi üzerine polis ekipleri şahsı evinden gözaltına aldı. Zeki G ifadesi alınmak üzere Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Necati Uluçuk. Sultan Bey Köyü Muhtarı abi. Necati Uluçuk.
Bir adamdan
Şey,
Neredesin lan? He?
Belediye mi? Sultan Bey'de mi? He. Komiserim.
Tamam da.
Şu an eve varmış yani.
Arkadaşlar biraz uzakta bir işimizi yapalım. Daha sonra çekersiniz. Hadi.
Arkadaşlar uzak.
Geliyor, bekle orada.